Hoş geldiniz. Özkan Aslan G M'deyiz. Bugün yanımda Kadir Hocam var. Çok severim, çok da özledim kendisini.
Herkese selamun aleyküm gençler.
Kadir Hocamızı takip edip abone olmayı
Unutmayın.
<laughs> Allah'a gibi altı yüz aboneyle reklam yapıyorum. Kadir abi.
altı yüz oldu mu abone?
Yok ya, beş yüz otuz, beş yüz otuz bir. Evet.
otuz bir de çok tehlikeli bir rakam olarak.
beş yüz otuz bir.
Kadir abi, sorular geldi Instagram'dan gençlerimizden.
Yarrak gibi soru istemiyorum ama.
Yok, harbi orijinal sorular. Ben bile şaşırdım.
E sor. Ne diyorsun ya?
Yemin ediyorum.
Kafan amcık ağzı mı oldu?
<laughs> Şimdi hocam, hani spor yapıyoruz ya, göğüslerde böyle kollarda dengesizlik oluyor.
Ya nasıl dengesi?
Jinekomasti gibi. Steroidçiler, balonlar var ya, onların
Den, ona dengesizlik demezler ki oğlum yani. Ne, ne dediğini kendin bile bilmiyor.
ufa, ufalma, küçülme, ufak küçük kolları mesela bisepslerde.
Yani o jinekomastiyla ilgisi yok ki oğlum.
Ne?
Yani sen diyorsun ki şimdi, yani bir bisepsim diğerinden küçük diyorsun.
Heh, evet.
Heh. Göğsüm diğerinden daha küçük diyorsun.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunun, bunu herkes de bilir. Biz yine bir tekrar edelim. Ee, dumbbell'larla çalışacaksınız. Makineden ziyade dumbbell'la. Nasıl? Şimdi barla çalışıyorsun diyelim. Ee, bir tarafa fazla yük verebilirsin. Bir taraf fazla gelişir icabında. Dumbbell'larla çalışarak, yani on kilo dumbbell'la çalışıyorsanız ee, tek tek çalıştığınız için dengesizlik olmaz. Zamanla birbirini dengeler. Ama bir kol birinden bir yarım santim büyük olabilir. Daha iyi kastığınız için, kastığınız için veya bir göğsü dumbbell'larla mesela barla çalıştığınız zaman yine bir taraf belki küçük kalabilir. Veya normal hayatınızda atıyorum adam fabrikada çalışıyor. Sadece sağ kolla çalışıyor mesela.
Evet.
Çalışması gerekiyor.
Evet.
O da dengesizlik yapabilir. Yani normal hayatında. Bunu dumbbell'la çalışarak dengeleyebilirsiniz.
Ya sonuç olarak diyorsun ki dumbbell.
Aynen. Yani kolun bir tarafı küçük, dumbbell'la çalışacaksın.
Makineye gerek yok.
Göğsün küçük. E, sırt öyle bir şey pek olmaz. E, dumbbell'la çalışmaya çalışacaksınız.
Hocam mesela önceden ben atıyorum seksen kilo kaldırıyordum. Şimdi düştü o kilolar. Nedeni ne? O düşme, ağırlıkların düşme nedeni ne?
Ağırlıkların düşme nedeni şu. Sende bir ibnelik var demek.
Ama genellikle öyle.
He, herkeste mi var diyorsun yani.
<laughs> Genellikle öyle.
Şimdi bu bak şundan olur. E, düzenli bir idmanın yok. Veya idmanları ciddiye almıyorsun. Tamam mı?
Evet.
Ee, hani bir gün geliyorsun biraz halin yok. Ya bugün biraz az basayım diyorsun. Bazen veya aşırı yorulmuşsundur. Tamam mı? Çok. Şimdi idmanın da şöyle bir şeyi var. Fazla idman yaptığınız zaman da vücut güçsüz düşer. İyi besleneme, beslenememe olur bu. Ee, fazla idmandan olur. Ee, yapmadığınız zaman kilolar zamanla düşebilir. Ha benden ben, ben mesela öyle bir şey yaşamadım.
He, yani
Çünkü idmana geldim ya böyle bir halim yok. Ağır bası e, yani yaptığım kiloları yapamayacaksam bırakır giderim.
benim oluyor.
Evet.
Ben, ben bırakıp gitmiyorum ama devam ediyorum. Basmaya.
E olsun yine de iyidir devam etmen.
Basmaya devam ediyorum.
Onu kendini birkaç gün dinlendirirsin veya tekrarları biraz az yaparsın. Ee, işte Nescafe kullanırsın veya Pro-Workout kullanırsın.
Nescafe gerçekten işe yarıyor mu?
Yarıyor abi, bende yarıyor.
Gerçi sen de bir sikime yaramaz. Sen çünkü ne yaptığını da bilmiyorsun amına koyayım.
Hocam bir çalışma programında neye dikkat etmeliyim? Ben neye göre bir program yapmalıyım?
Abi neye göre program yapmalısın derken bu şimdi e, şöyle bir şey. Bu yeni başlayanların aklını karıştırmama adına. Hatta az önce birisi yine bana Instagram'da bir soru sordu. Hocam dedi e, en iyi sırt hareketi, en iyi göğüs hareketi hangisidir dedi, tamam mı?
Evet.
Ya en iyi göğüs hareketi, en iyi sırt hareketi diye bir şey yok abi. Yani şimdi göğüste iki hareket var arkadaşlar. Press ve fly dediğimiz olay. Yani cable cross, kelebek, anasının amı, yana atışları diyorum. Pressleri de dumbbell press, bench press ama barla yaparsın, ama dumbbell'la yaparsın, ama makineyle yaparsın. Tamam mı?
Tamam.
Sonuçta press iki. İşte e, decline press, incline press, anasının amı press. O şekilde gider. Ha, sırtta da ne vardır? Barfix çekersin, lat çekiş yaparsın, barbell row yaparsın, tek dumbbell yaparsın. Yani barbell row'dan mesela sırtta barbell row'dan tek dumbbell bence bırakılmaması gereken bir hareket. Hadi barbell row yapmasında T-bar yaparsın. Yani hareketin kalitesi diye bir şey yok. Veya programın çok kalitesi diye bir şey yok.
Hepsi aynı.
Sen kasın anasını sikiyorsan doğrudur yani.
Hepsi aynı.
Heh.
Ya bir de şu var abi. Pazar.
Ha, bazen bileşik hareketler yaparsın. Bazen e, farklı hareketler yaparsın. E, süper set yaparsın. Bu şekilde kası şaşırtarak. Yoksa hareketin, egzersizin çok böyle farklı bir şey değil yani.
Ben, ben hiç uymuyorum abi. Şaşırtmada bilmem. Ben direkt basıyorum abi.
He, önüne gelene basıyorum diyorsun.
Ben direkt ben gerdirme streç'i öneriyor musun?
Evet.
Antrenman öncesi streç'i.
Ya tabii ki ben hayatım boyu yaptım mı yapmadım.
Hiç görmedim sende.
He, gör yapmadım. Hatta ben ısınma bile ısınmam. Ama he, ya şöyle yani atıyorum bench press yapacağım diyelim.
Ha, direkt bas. Evet.
İki set mesela yirmi yirmi beş, bu da ısınma sayılır. E, hani koşarak falan şimdi hep yeni nesil hep koşuyor iki dakika, tamam mı?
He, aynen öyle.
Amına koyayım nasıl ısınıyorsa bilmiyorum.
Aynen öyle.
O vücudu ısıtır ama çalışacağın kası ısıtmaz. E, iki set mesela yirmi veya on beş tekrarlı iki set yapıyorum. Ondan sonra on on iki tekrarlı girebildiğim kadar ağır giriyorum. Bu her adale için geçerli. Ben öyle yapıyorum. Ama o gerdirme hareketleri yapılması gerekir mi? Gerekir. Ha bunu hayat boyu ben yapanı da gördüm mü? Görmedim.
Görmedim. Ben de ben de yapmadım abi.
Ben de yapmadım ya. Ha, işin doğrusu.
Bu sabah kalkıyorlar ya abi, göbeği böyle çekiyorlar içine.
Ama yapılabilir. Ya dümenden işler amına koyayım.
Ne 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 işler abi?
Ya onu bir lavuğun biri yapmış herkes.
Nereden nereye gel? Abi nereden ne?
E ne olacak göbeğini içeri çekeceksin de amına koyayım.
He. Nereden nereye geldik ya?
Dümenden işler. Ya bu fitness alemi böyle göt bir alem ya.
Vallahi billahi. Dümen, çok dümen.
Aynen.
Geçenki videomda da çok yağdırdılar. Sen P T'den, uzaktan eğitimden, steroidden ne anlarsın ki? İşte video çekme. Kanka ben steroid de biliyorum. Uzaktan eğitimin de tadına vardım, biliyorum. Anladın mı?
Sikildim diyorsun.
He, sikildiğimi biliyorum. Şişme balonlara kanmayın oğlum. Ben bunu söyledim videoda. Yanlış bir şey mi söyledim?
Aynen.
Şişme balonlara kanmayın. Dümen oğlum, bodybuilding tamamen dümen.
Ama senin için bak şimdi. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar.
Şimdi e, aşağı yukarı sen üç yıldır bu işi yapıyorsun değil mi?
Daha fazla abi, ne üç yılı ya?
Ne kadar oldu?
beş yıl olacak ya.
O kadar oldu mu ya?
Tabii ya, beş yıl olacak.
Şimdi ilk benim salondan başladım sen.
Evet.
He. Şimdi bu adam dümenden idman yapan bir lavuk, tamam mı? Yani yoruldu, idmanı bırakır veya işine gelmeyen hareketi yapmaz.
Evet.
E adamın konsepti bu. Kendini çok fazla yormayayım, dümenden yapıyorum diyor.
Aynen öyle.
Ama ciddi yapıyorsanız, şimdi mesela fena da değil beş seneye göre. Ee, gerçi çok da iyi değil de. Ama ciddi çalışsaydı şu andakinden bir kat daha iyi olurdu.
Aynen öyle. Ciddi çalışma.
E, zaten natural olarak yapan insan bundan biraz daha iyi olur ve biter yani.
Bu. Aynen öyle. Başka yok ki. Yalan atmadık ya.
Aynen. Ha, uzaktan eğitime ben yine bak karşıyım. Ama e, akıl almak isteyen, e, yani ben uzaktan eğitimden fayda görürüm diyen insanlar,
Göremezsiniz oğlum. dokuz yüz elli lira uzaktan eğitim yapıyorlar ya. Yalan abi. Dolandırıcılık.
ya şimdi adamın dediklerini yapsa, tamam mı? Ciddi çalışsa fayda belki görebilir.
E abi. Göre...
Ama adam hareketleri bilmiyorsun. Doğru düz idman yapmıyorsun. Adamın söylediğine uymuyorsan e tabii ki bok olmayacak ya.
Sen inanıyor musun gerçekten abi?
Ya şimdi yüzde doksanının fayda gördüğüne ben inanmıyorum şimdi.
Ben de inanmıyorum.
Çünkü yapmıyor adam.
He.
Ben, ben şu ana kadar kırk elli kişiye verdim mesela uzaktan eğitim.
Ne oldu?
Ya bir ay sonra ya hocam faydasını göremedim. E göremeyeceksin tabi amına koy.
Ya.
Bir ayda belki de hiç antrenman bile yapma. Ya o şekilde ya.
Pilates aerobik, aerobiki öne, çalışmada önerir misin abi? Gelişmemize yardımcı olur mu?
Aerobik de nereden çıktı amına koyayım ya?
Pilates aerobik. Pilates yapmak.
Abi pilates. Ya şimdi şöyle, ben pilates pilates anlamam. Benim işim değil.
Abi sosyetik yerlerde yapıyorlar.
Ya o sosyetik yerler. Burası sosyetik yer mi?
Yok hiç görmedim ben. Yapmadım mı gerçekten?
Yapmadım. Aerobik ne amına koyayım ya?
Vallahi bana sordular ben.
Pilates ne ya? Ben Recep İvedik miyim ana?
Bak bana,
Tövbe estağfurullah. Beni günaha sokacak.
bana, bana sordular, yemin ediyorum ben de bilmiyorum. Ben hiç bilmiyorum.
Ha ben şunu yaparım mesela bak, imkanım olsa. E, imkanım olur gerçi de mesela. Crossfit tarzı. Hani lastik çevirme yapılıyor, ipe tırmanılıyor, zıplama miplama.
Senin o videoları izliyorum abi.
Ge- gerçek hayatta mesela bunlar işe yarar ama aerobik, pilates ne amına koyayım ya? Bana göre dümen. Evet, devam et oğlum.
Hocam ağırlık kaldırırken nasıl nefes almalıyız? Gerçek doğru nefesi nasıl alırız?
Şimdi doğru nefesi kaldırırken nefes verecek, tamam mı?
Tamam.
İndirirken nefes alacak derler. Ha ben bunu yaptım mı? Doğru dürüst de yapamadım.
Ya.
Ama işin raconu basarken, şey indirirken alacaksın, basarken vereceksin.
Zararı olur mu?
Ha bunu yapanı da ben pek görmedim, ben de yapmadım.
Yararı ne abi?
Ya kalbin sıkışmaz.
Ya sıkışsın.
Ama o nefesi verdiğim, verirken, basarken bu sefer ağırlık kaldıramıyorum amına koyayım.
Vallahi.
Ha. Yani herkesin işe yarar değil o. Adam şimdi hafif kilo basıyordur mesela, tamam mı? yüz kilo basıyor, elli kilo. Zaten dümenden basıyor ya. İndirirken Kalk gel, tamam. Bir şey yarayabilir. Ee, yarar. Ee, zaten millet de çok ağır kilo kaldırmıyor ki. Ee, ne derler ona, kalbini yorsun. Ha, ben de kalp krizi geçirdim. Ben işte bastığım ağırlıklarla fena bir ağırlık değil. Ee, bana bir sıkıntı yapmıyor.
Aman abi dikkat et. Abi sporda kaç yıl sonra maksimum maksimum sınırı yakalarız? En uç sınırı. Natürel bir şekilde. Şişme olarak değil.
Natürel ya yakaladım işte sen. O.
Ben bu mu?
Ben bu.
Sen değil abi. Ben. <laughs>
Ya şöyle ben de aslında bak ben ilaç kullandım ama ben natürel sayılırım. Çünkü ben çok yüksek dozda ilaç kullanmadım. Yani ben hiç ilaçla tanışmadığım zaman bile ben aşağı yukarı böyleydim. Tabii o zaman biraz daha yakışıklı görünüyordum. Hem gençlik hem de biraz daha kilomuz azdı. Ama yani benim natürel olarak atıyorum bu kiloda götümü yırtsam benim kolum kırk yedi, bilemedim kırk sekiz oldu.
Şu an kaç?
Şu an kırk yedi falan.
Haksız.
Yani bağımsız ve kırk altı buçuk kırk yedi diyorum.
Benim kırk üç geliyor ya.
Yani.
Hangi bölgelerde drop, hangi bölgelerde süper set önerirsin abi?
Her bölgede olur.
Drop, süper set ikisi.
Ha.
Mesela göğüs, sırtla
Göğüste, kolda hepsinde olur.
çok iyi.
Ama tabii bu biraz ileri seviyedeki iş. Hani iki gün önce spora başlamış adam drop, drop sete, süper sete geçerse bedava iş yapmış olur yani.
Abi bu şeyi de soracağım, onu da sor dediler de bu mevzuyu soracağım. Ben de gerçi videolarda izledim de.
Hangi mevzu?
Ee, bir konu geçti ya geçenlerde, sen de video paylaştın, ben de izledim. Ne o mevzu abi, sen sana niye öyle bir şey dendi yani?
E dedi adam işte.
Yani
Ağız torba değil ki büzesin. Adam oradan bir şey kaçırdı. E bize de cevap hakkı doğdu. Cevabını da verdik yani.
güzel verdin ama, güzel, güzel verdin abi.
E yani. Belki biraz ee, fazla kaçmış olsa bile e yani dövüşte kavgada yumruk sayılmaz amına koyayım.
A- aynen öyle abi.
Olay bu.
Bir gün seninle zaten kafes dövüşü yapacağız. Asker arkadaşına kadar önemli senin için abi. Asker arkadaşı. Hiç konuşuyor mu askerle? Arkadaşlar.
O, tabii birkaç tane var, ben görüşüyorum. Severim de. Ya o şöyle bir şey. Şimdi asker arkadaş ne kadar önemli? Askerdeyken ne kadar samimi olduğunu önemli.
Hala görüşürsün ha askerle.
Ha, iki üç kişi var, görüşüyorum arada bir. Çünkü askerde de biz çok samimiydik. Beni böyle maddi olarak hem finanse edenler de var. Allah razı olsun onlardan. Hatta Birol Çağıran diye bir asker arkadaşım vardı. Askerde o tatlıcılık yapardı. Eğitim alanına girip tatlı satardı.
Evet.
Ee, ben on tane yedim, bir tane parasını verdim. <laughs> Veya hiç vermezdim, tamam mı? Ve geçen mesela bundan birkaç sene evvel Çanakkale'de karşılaştık. Dedim ya tertip çok tatlını yedim.
Evet.
Ee, para da vermedim. Hakkını dedim helal et. Ne demek dedi ya. Dedim bugün on tepsi baklava yedirdim amına koyayım, tamam mı?
Ee, hakkını helal et bana. Orada yedik medik yemek memek yine o verdi. Dedim ya oğlum ben vereyim dedi, yok ben vereceğim. Dedim oğlum sen alışıyorsun ben alışmışsın amına koyayım.
Alışkanlık.
Hani ondan çok samimiyim ben, tamam mı? Yani ee, aramızda öyle mevzu olmaz. Yani dediğim gibi asker arkadaş eğer askere samimiysen e, bu devam eder. Ama tabii bizim zamanımızda sosyal medya falan, sosyal medyadan bulduk birbirimizi sonradan.
Var mıydı abi sizin zaman sosyal medya?
Yok be adam, o zaman sosyal medya ne sikimde onu bilen yok yani. Öyle bir kelime yok.
Vallahi.
Evet.
Abi bu şeyi soracağım ya. Aklıma geldi.
Biraz yüksek konuş da ses gitsin amına koyayım.
Evet arkadaşlar şeyi soracağım. Neyi soracaktım? <laughs> Missus Olympia'yı biliyor musun abi?
Yok bilmiyorum amına koyayım.
<laughs> Hayır hayır.
Senin gibi amın düdüğü biliyor, ben bilmiyorum.
Missus Olympia'da en beğendiğin yarışmacı kimdi? En beğendiğin.
Abi e, birinci olan.
En beğendiğin.
He.
Abi bir şey kalmadı ki. Big Ramy diyorsun o zaman.
Ya Big Ramy Migremi yani Big Ramy kazandıysa Big Ramy'nin mesela daha çok severim. Adam Müslüman. Hem Müslüman olması e, hayır bak şimdi hem Müslüman olması hem de e, Mister Olympia olması.
Niye? Gavurlar da yapıyor abi.
Lan doğru.
Missus Olympia dedi.
Yani dünya mesela buna ne demiş? E, dünyada kabul edilen en büyük yarışma Mister Olympia. Tamam mı? Adam birinci olmuş. Ben şimdi ne diyeceğim? yirminciyi mi seviyorum diyeceğim amına koyayım.
Ben, ben, ben derdim abi.
Adama ya sen lavuksun dersin amına.
Gençliğin olsaydı katılır mıydın Missus Olympia'ya?
Ona herkes katılamaz ki genç. Sen de yarağın gençsin katılsana.
Katılamıyorum. Sponsorum yok. Sponsorun olsa katılır mısın?
Tabii katılırım. Niye katılırım?
Harbiden. Bu, bu yaşta.
Yani bu şekilde bile katıl deseler katılırım. Niye katılırım? Tamam millet orada lan bu lavuk da burada ne işi var derler ama dünyada beni tanır.
Harbiden abi.
Ha.
Bak burada Big Ramy değil de Chris Bumstead demesini çok isterdim. Ben abi hayranım ya adamın. Geçen izledim yine videolarını. Hoşuma gidiyor abi.
Her neyse.
Evet. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Kadir hocamıza teşekkür ediyoruz. Siz de bir söyleyeceğiniz var mı abi?
Söyleyeceğim şu arkadaşlar. Şimdi fitness, vücut geliştirme, step, aerobik, tamam mı? Ee, direkt dansı, ne sikim yapıyorsanız yapın. Ee, yaptığınız işi ciddi yapın. Ee, işin gırgırı tabii direkt dansı.
Evet.
Direkt dansı mı diyorlar ona amına?
Direkt.
Hani karılar direğe çıkıyor ya. Her neyse. Ee, çok fazla böyle iddianız olmasın. Kariyer yapmayacaksanız, tamam mı? Kafanız ulan gelişemiyorum, şu olmuyor, bu olmuyor demeyin. Ee, sporunuzu yapın ama vücut geliştirme, ama güreş, ama anasının amı. Ne yaparsa yürüyüş yapın, koşu yapın. Spordan ayrı kalmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kapat.